Pek çok silah severin merak ettiği, aslında Glock'u gerçekten Glock yapan çalışma sistemini gösteren bir kesit modeli bu. Safe Action tetik ve Safe Action ateşleme sistemi gerçekten dünyada ilk defa Glock tarafından lanse edilen, ortaya konulan ve çok kısa sürede Glock'u güvenlik güçleri için vazgeçilmez ve aranan bir silah yapan mekanizma bu. Bu mekanizmanın bildiğimiz klasik sistemlerden bir farkı şu. Çoğu bildiğimiz klasik horozlu tabancalarda, bu eski tek hareketler olsun ya da yeni nesil çift tek hareketli horozlu tabancalarda bildiğimiz şey şudur. Tabancanın kapağı bir gidip geldiği zaman, bir fişek sürüldüğü zaman horoz veya iğne ateşleme sistemi kapsülü ateşleyebilecek şekilde tam kurulu ateşleme enerjisine haiz bir şekilde bekler. Glock'ta ise şu anda istirahat halinde gördüğümüz iğne kapak bir kere gidip geldiğinde şurada gördüğünüz gibi yarı kurulu bir halde bekler. Ve tabancayı siz bu şekilde düşürseniz, bir yere çarpsanız, herhangi bir şekilde veya herhangi bir nedenle iğne kurma parçasından kurtulup kapsüle doğru ulaşsa dahi kapsülü ateşleyebilecek enerjiye sahip değildir. Peki bu tabanca kapsülü dolayısıyla fişeği nasıl ateşler? Siz parmağınızı tetiğe koyup tetiği çekmeye başladıkça, tetik çekildikçe dikkat ederseniz iğne ve iğne yayı hareket halinde. Siz tetiği çektikçe çektikçe iğne kurulmaya devam eder. Sanki çift hareketli bir ateşleme sistemi gibi kurulmaya devam eder ve iğne kapsülü ateşleyecek enerjiye haiz olduğu zaman iğneyi salar ve kapsülü ateşler. Yarı kurulu kalır. Tetiği. Peki bu yarı kurulu sistemin tam kurulu olduğuna sistem nasıl karar veriyor da iğne kurtulup gidip kapsülü ateşliyor? Bu yarı kurulu sistemi aslında yarı kurulu halde tutan mekanizma gördüğünüz tetik kolu. Bu tetik kolunun arkaya ortaya uzanan bir parçası vardır ve bu arkaya ortaya uzanan parça iğnenin kurma kancasını yakalar. Siz tetiği çektikçe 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 tetik kolu gördüğünüz gibi arkada konnektör dediğimiz bir parçaya dayanır. Bu konnektör dediğimiz parçaya dayandıktan sonra bu parça yavaş yavaş tetik kolunu aşağıya doğru yönlendirmeye başlar.
Şu anda bu kesitte çok net görülmüyor ama bu tarafta siz Glock'unuzu söktüğünüzde gövdede tetik koluna baktığınızda artı şeklinde arka kısmın sol kanadı vardır. Sol kanat burada bir yatağın içinde yer alır. İşte o yatak iğnenin ne kadar kurulmasına karar veren yataktır. O yatakta kurma mesafesi bitmedikçe tetik kolu aşağıya doğru yönlenmez, düşmez, iğneyi salmaz. O yatakta yeteri kadar iğne kurulduktan sonra arkada gördüğünüz konnektör tetik kolunu aşağıya yönlendirir ve tetiği çekmeye devam ettikçe bir müddet sonra iğneyi bırakarak silahı ateşler. Glock'ta diğer bildiğimiz klasik tabancalardan farklı bir mekanizmada tetik irtibat kesme mekanizmasıdır. Bütün silahlarda bu mekanizma aşağı yukarı doğru çalışırken Glock'ta sağa sola doğru çalışır. Ve çoğu atıcının Glock ateşlendikten sonra kapak gidip geldikten sonra duyduğu çıt sesi bu konnektör denen yayın iğneyi tekrar yönlendirecek şekilde irtibat sağlamasıyla gelen sestir. Çekersiniz, iğne kurtulur ve ateşler. Glock'la ilgili en çok sorulan sorulardan bir tanesi manuel, emniyet manevelası neden yok? Ya da böyle bir manevelaya ya da ek bir güvenlik sistemine neden gerek yok sorusudur. Bunun cevabı şu: tetik çekilmedikçe sürekli devrede olan 3 tane emniyet mekanizması var. Bu 3 tane emniyet mekanizması siz tetiği çektikçe sırasıyla devre dışı kalır, tetiği saldıkça tekrar devreye girer. Bunlardan bir tanesi ilk bakışta dışarıdan görülen tetik emniyetidir. Tetik emniyetinin gövdeye takıldığı bir yatak var. Siz tetiğe kenardan yaptığınız temaslarda tetiğin hareketini engelleyen bir sistemdir bu yaylı. Tetiğe tam ortadan temas ettiğinizde ise direkt devre dışı kalır ve tetiği çekmeye devam edebilirsiniz. Birinci güvenlik sistemi budur. Diğer bir güvenlik sistemi de siz tetiği çekmedikçe iğneyi asla serbest bırakmayan silindirik bir otomatik iğne kilididir. Bu silindirik otomatik iğne kilidi tetik kolu hareketiyle devreye giren ve devreden çıkan bir emniyet sistemidir. Tetik kolunun üzerindeki bir mahmuz bu otomatik iğne kilidini tetik hareketiyle beraber açar ve kapatır. Siz tetiği çekmeye devam ettikçe bir noktadan sonra Bu iğne emniyeti devre dışı kalır. Tetiği çektikten sonra iğneyi salar ve kapsüle ulaştırır. Bu silindirik emniyetin iki tane fonksiyonu vardır. Birincisi, zamansız bir şekilde iğnenin kapsüle temasını engellemek. İkincisi, kapsül ateşlendikten sonra iğnenin gereğinden fazla ileri gitmesini engellemek. Bu şekilde hem kazara olabilecek ateşlenmeleri engeller hem de namlu fişek dip tablasının oturduğu faturanın veya iğnenin hasarlanmasını engeller. Biraz önce mekanik sistemde anlattığımız bir başka emniyet de tetik kolunun ne zaman aşağıya düşüp de iğneyi salacağına karar veren emniyet mekanizmasıdır. Bu emniyet mekanizması Glock'un manuellerinde drop safety olarak tanımlanır. Düşme emniyeti olarak yanlış tercüme edilir. Aslında bu gerçek manada tetik kolunun ne zaman aşağıya düşüp iğneyi salacağına karar veren emniyet mekanizmasını tanımlar. Drop safety gerçek manada tetik kolu düşme emniyetini tanımlayan bir emniyet sistemidir. Glock'ta pek çok kişinin dikkatinden kaçan bir başka özellik de tetik emniyetinin aslında sadece bir tetik emniyeti olmayıp aynı zamanda iğneyi kilitleyen bir kurma parçası kilitleme sistemi olduğudur. Dikkat ederseniz Glock'ta kurma parçası biraz önce anlattığımız gibi tetik kolunun bir parçasıdır. Bu nedenle siz tetik kolunu kilitlediğinizde aynı zamanda klasik mandal emniyetlerinin kurma parçasını kilitlediği gibi kurma parçasını da kilitlemiş oluyorsunuz. Farkı onlarda ayrı bir hareketle bunu açmanız gerekirken Glock'ta ihtiyacınız olduğunda tetiğe basıyorsunuz, çekiyorsunuz ve güne mutlu bir şekilde başlıyorsunuz.
Evet Engin Bey, biraz da kilitleme mekanizmasından, namlu kilit mekanizmasından bahseder miyiz lütfen?
Namlu kilit sistemi Glock'un basitleştirilmiş Browning tipi kilit sistemidir. Bize en fazla sorulan sorulardan bir tanesi bu silahın kapağı gidip gelirken namlusu yukarıya doğru bakıyor sorusudur. Bu tamamen normal bir şey. Aslında Browning tipi hareketli kilit kullanan bütün silahlarda namlu bu şekilde aşağı yukarı hareket eder. Ama bu şekilde geniş kare blok şeklinde basitleştirilmiş Browning tipi kilit kullanan tabancalarda bu hareket daha bariz bir şekilde gözlenir. Özellikle namlu boyu kısaldıkça, kapak boyu kısaldıkça bu açının daha fazla arttığını görürsünüz. Bu tamamen normal bir şey. En çok maruz kaldığımız sorulardan bir tanesi de silaha karşıdan baktığınızda namlunun üzerinde asimetrik bir yarım ay şeklinde boşluk olduğunu söylenmesidir. Bununla ilgili çok fazla burası hatalı kesilmiş diye soru gelmekte. Bu tamamen bilinçli yapılan bir şey.
Bu namlu kapakla kilitlendiği zaman burada konik şekilde bir boşluk kesilir. Bu konik şekilde boşluk arkadan sıfır temas eder, önde alttan sıfır temas eder. Amacı kilitler açılıp da namlu aşağıya bastırıldığında namlunun rahat çalışmasını sağlamak ama kilitler kapandığında namluyu ön altta arka geride sımsıkı kilitlemektir. Yani burada görmüş olduğunuz yarım ay şeklindeki asimetrik üst boşluk pek çok benzer kilit sistemini kullanan silahta göreceğiniz sıradan normal bir boşluktur.
Engin Bey, bu ansiklopedik bilgiler için çok çok teşekkürler. Benim de drop safety hakkında bilmediğim ya da yanlış bildiğim bir konuda beni de aydınlatmış oldunuz.
Ben teşekkür ederim. Evet. En fazla yanlış tercüme eden, hatta yabancı kaynaklarda bile benzer tetik sistemleri ve emniyet sistemleri kullanan tabancalarla ilgili en sık yanlış tercüme edilen ve kullanılan tanımlardan bir tanesi.
Ben de öğrenmiş oldum. Çok teşekkürler.
Estağfurullah, ne demek?
Çok çok teşekkürler.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.